Efendim hayırlı Ramazanlar olsun ve tüm dostlarımıza, takipçilerimize, sanal dünyadan tanışmış olduğumuz arkadaşlarımıza binlerce kez sevgilerimizi, saygılarımızı yolluyoruz. Sevgili canlarım, dur kızım. Her birinizle ilgili ayrı ayrı Ramazanınızı kutlar ve bu Simpsonlardan biraz sonra bahsetmek istiyorum. Ana sayfamda Simpsonlarla ilgili bir çizgi film var biliyorsunuz. Simpsonlar, bilmeyenlere de hatırlatmak isterim. Ama sosyal medya kullananların çoğu artık biliyor Simpsonları. Yani bu Simpsonların kehaneti Baba Vanga'nın ve Nostradamus'un kehanetlerini bile gölgede bıraktı. Çok tehlikeli. İnanılmaz önemli bir mesaj var. 23.03 ve 2023. Yani bugün. Bugün. Şimdi ben korkutmak amaçlı değil ama tedbir almak amaçlı bunu paylaşmak istiyorum. Hep birlikte.